Teşkilat kadrosuna sürpriz isim, yapımcılığını Tanju Bey'in üstlendiği senaryosunu Teşkilat'ın yazı grubunun kaleme aldığı, başrollerinde Çağ- Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal Yurtçu ve Mesut Akusta'nın yer aldığı diziye Hakan Boyav'ın ardından Gürkan, Gürkan Uygun dahil oldu. Teşkilat yeni sezonuyla yakında T R T bir'de. Gürkan Uygun evvel iki bin birinci yılda başlamış diziye Kurtlar Vadisi'nde rol almış. Sonradan Kurtlar Vadisi bittikten sonra ise hiçbir bir iki dizide rol almıştı. Gürkan Uygun severek ve beğenilen izlenen oyuncular arasında. Gürkan Uygun'un Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'a katılacağı söyleniyordu. Fakat bu yanıltılar kendini doğrultmadı. Gürkan Uygun'un dün aldığımız haberlere göre Teşkilat dizisinin kadrosuna dahil oldu. Teşkilat dizisinde hangi rolü oynayacağı henüz bilinmese de Teşkilat dizisinde askeri rolda rol alacağı bilinmektedir. Yeni sezon için hazırlıkları yapılan dizi Teşkilat dizisinin Ağustos'un birinci haftası çekimler başlayacaktır. Ve Teşkilat dizisine girmesi oyuncunun sevenleri tarafından çok beğenilmiştir. Lakin Eşkıya Dünya Hükümdar Olmazı izleyicilerini şaşkına uğratmış ve üzüntüye salmıştır. Kurtlar Vadisi dizisinde rol alan Necati Şaşmaz'ın ise Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz dizisine rol alacağı söylenilmektedir. Ve bu söylentiler henüz kendini doğrultmadı. Ozan Akbaba diziden ayrılacak mı ayrılmayacak mı sorusuna cevap arıyorlar hala. Bu nasıl bir süreç? Yakın zamanlarda bilinecektir. Ozan Akbaba diziden ayrılıyor mu ayrılmıyor mu? Yeni sezonda yeni dizilerle, yeni haberlerle karşınızda olacağız. Şimdiden herkese teşekkür ederiz. Kanala abone olup beğenin ki her videoda haberdar olsunuz. Her haberde karşınızda oluyoruz ve teşekkürler. Sevgiyle, saygıyla kalın.